Kaldığı ev yurt. Bu devletimizin yurduna çete üyeleri böyle şey yapıyorlar. Bakın bu çete üyeleri buraya geliyor. Geliyor burada, geliyor alıyor, artık para veriyor, ev mi veriyor? Beni gece gündüz böyle taciz ediyor. Bu ruh hastası. Sen git teslim ol gay. Sen kurtulmuş değilsin. Gizli ipne, sen yakalanacaksın. Ben defalarca kez şikayet ettiğim halde bu gizli ibne gece gündüz beni böyle taciz ediyor. Ettiriyor. Ruh hastası. Sanki böyle yakalanmayacak ya komiserim. Ben defalarca kez şikayet ettiğim halde gece gündüz böyleler. Bakın. Bir tane de araba da burada. Gece gündüz böyle taciz ediyorlar. Beni gece gündüz ruh hastaları. Sanki yakalanmayacak ya, bakın. Görüyorsunuz komiserim. Gösteriyorum ben size. Sanki yakalanmayacaklar ya. Gece gündüz beni bunlara taciz ettiriyor. Gece gündüz. Fazıl Berat Çalış, sen yakalanacaksın, tutuklanacaksın. Vursana! Vur da seni ananı sikeyim. Bakın beni taciz edenlerden biri. Gece gündüz böyleler. Beni Fazıl Berat Çalış'ı azmettirip de beni böyle taciz ettiriyor. Gece gündüz böyleler. Katil! Sen yakalanacaksın gizli ibne. Sen çete üyelerinle beraber tutuklanacaksın. Sen yakalanacaksın. Git teslim ol. Ruh hastası. Gizli ibne. Ve arabayla benim üstüme yürüyor. Delil ispat görüyorsunuz.